Tüm Emekliler Eşgüdüm Kurulu Dönem Sözcüsü İsmail Tutoğlu, emeklilerin açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edildiğini belirterek, Ocak ayı beklenmeden seyyanen zam yapılması gerektiğini söyledi. Tutoğlu, promosyon konusunda kamu bankalarını da eleştirerek, kamu bankaları, promosyon konusunda ceberut davranmaktadırlar. Benim paramı bankada kullanmalarına rağmen bunun karşılığı olan promosyonu, yeterli derecede vermemektedir, dedi. Ülkemizde yaşanan sıkıntılardan en fazla etkilenen emekliler ve emekçilerdir diyen Tutoğlu, emeklilerin ve emekçilerin geçimi oldukça zor. Özellikle iktisat bilimine aykırı bir ekonomik politika izlenmektedir. Bu izlenen ekonomik politika emeklileri açlık sınırının altında yaşamaya mahkum etmiştir. Acil olarak emeklilerin sorunlarının çözülmesini talep ediyoruz. Ocak ayında zam yapılacağı söyleniyor ancak, emeklinin ve emekçinin Ocak ayını bekleyecek hali kalmamıştır. Bir an önce seyyanen herkese zam yapılmalıdır, ifadelerini kullandı. Kamu bankalarının promosyonlar konusundaki tutumu da hükümetin tutumuyla direkt bağlantılıdır. Kamu bankaları, promosyon konusunda ceberut davranmaktadırlar. Benim paramı bankada kullanmalarına rağmen bunun karşılığı olan promosyonu, yeterli derecede vermemektedir. Özel bankalar 8.000 liraya yakın promosyon verirken, kamu bankalarının en fazla 750 lira promosyon vermesi aynı zamanda kamunun, iktidarın, vatandaşına emekliye bakışını göstermektedir. Bu konuda da acil çözüm üretilmesi gerekir diye düşünüyorum, dedi.